Kapatılması sıcak gündem. Şimdi Ankara'ya gidelim. HDP'nin kapatılması süreciyle ilgili Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Sayın Yıldırım Gençer de bir açıklama yapıyor. Dinleyelim.
Büyük Türk milleti, değerli basın emekçileri, Türk ordusu ve Türk polisi, Türk milletinin büyük desteğiyle zaferlere yürümektedir. ABD destekli terör örgütü PKK'ya karşı yürüyen silahlı mücadele her geçen gün başarılarla taçlandırılmaktadır. Kahraman ordumuz tarafından düzenlenen Gare operasyonu PKK'ya kaçacak delik bırakmamıştır. Türk ordusu dağlarda terörist bırakmazken meclisimizin göbeğine yerleştirilmiş PKK'nın siyasal kolu olan HDP, Mehmetçiğimizi arkadan vurmaktadır. HDP, devletin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne ve milletin birliğine aykırı faaliyetlerin odağı ve merkezidir. HDP'nin kapatılması, silahla yürüyen başarılı mücadelenin zaferi ve Türk milletinin huzuru ve güvenliği için bir zorunluluktur. HDP'nin PKK olduğunu yalnız biz söylemiyoruz. Kendileri açıkça itiraf ediyorlar. HDP, Selahattin Demirtaş'ın ifade ettiği gibi Abdullah Öcalan'ın projesidir. HDP, Figen Yüksekdağ'ın söylediği gibi sırtını YPG, YPJ ve PYD'ye yaslayan partidir. HDP, Mehmetçiğimize kurşun sıkan, şehirlerimizin altına bombalar döşeyen partidir. HDP, Diyarbakır annelerinin evlatlarını kaçırıp Türk devletine ve annelerimize şantaj yapan çocuk istismarcısıdır. HDP, Gazi Meclisimizin koridorlarında Bici Serok Apo sloganlarıyla PKK propagandası yapan, meclisimizi kirleten partidir. HDP vekilleri ve belediye başkanları Kandil'den belirlenmektedir. HDP, 15 yaşındaki kardeşimiz Eren Bülbül'ün, Ege Üniversitesi'nde PKK'ya geçit vermeyen Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun, öğrencileriyle ilk anne sevincini yaşayamadan şehadete ulaşan Aybüke Yalçın öğretmenimizin ve daha nicelerinin katilidir.
Erenler yaşasın, HDP kapatılsın. Erenler yaşasın, HDP kapatılsın. Erenler yaşasın, HDP kapatılsın.
Bu partiyi kapatmak için daha ne bekliyoruz? HDP'nin suçları bireysel değil, örgütseldir. HDP binalarından terör örgütüne eleman devşirilmektedir. Diyarbakır anneleri bu nedenle HDP binasının kapılarını kilit vurdu. Milletimizin vergileri PKK'ya mühimmat, şehirlerimize bomba, toprağın altına dinamit olarak geri dönüyor. HDP kendisine verilen oyları teröre alet etmekte, kendisine meşru zemin yaratma arayışındadır. HDP'ye verilen oylar Mehmetçiğimize kurşun sıkılsın, gencecik yiğitlerimiz şehit edilsin, annelerimiz evlatsız kalsın diye verilmemektedir.
Türk gençliği olarak Atatürk'ün gençliğe hitabesinden görev alan gençler olarak sesleniyoruz. Eren Bülbüllerin yaşaması için HDP'yi kapatalım. Bedirhan bebeklerin nefes alması için HDP'yi kapatalım. Necmettin Yılmaz, Aybüke Yalçın öğretmenlerimizin derslerine girebilmek için HDP'yi kapatalım. Geleceğimiz için HDP'yi kapatalım. HDP'nin devletin bağımsızlığı, ülkenin ve milletin bölünmez bütünlüğüne aykırı eylemlerin odağı hale gelmesi suretiyle Anayasanın 68 ve 69. maddeleriyle 2820 sayılı Siyasi Partiler Kanunu'nun 78, 79, 80, 81 ve 82 maddeleri uyarınca kapatılması için Anayasa Mahkemesi nezdinde resen dava açılmasını talep ediyoruz. Dosyamızı Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına ileteceğiz. Ve buradan ilan ediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerle, üniversiteli, liseli gençlerle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'dan yükselen sese ses vereceğiz. HDP'nin kapatılması için 7 Nisan günü Ankara'da büyük bir miting düzenleyip HDP'nin kapatılması talebini tek sesle yükselteceğiz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Değerli basın emekçileri, Türk ordusu ve Türk polisi, Türk milletinin büyük desteğiyle zaferleri yürümektedir. Bu zaferlerimizi taçlandırmak için bugün Türkiye Gençlik Birliği olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı önünde toplandık. Talebimiz açık ve net. HDP kapatılsın. HDP kapatılsın. Mehmetçiğimiz meclisten arkadan vurulmasın. HDP kapatılsın. Eren Bülbüller yaşasın. HDP'nin kapatılması silahla yürüyen başarılı mücadelenin zaferi ve Türk milletinin huzuru ve güvenliği için bir zorunluluktur. Bakın, HDP'nin PKK olduğunu yalnız biz söylemiyoruz. Onlar da itiraf ediyorlar. Selahattin Demirtaş 2015 yılında söylemiştir HDP'nin bir Öcalan projesi olduğunu. Yine eski eş başkanları Figen Yüksekdağ değil miydi sırtını PYD'ye, YPG'ye, YPJ'ye dayayanlar? HDP Mehmetçiğimize kurşun sıkan, şehirlerimizin altına bombalar döşeyen, toprağın altına dinamit döşeyen partidir. HDP Diyarbakır annelerinin evlatlarını kaçıran, Türk milletine ve Türk devletine şantaj yapan partidir. HDP Gazi Meclisimizin koridorlarında Bici Serok Apo sloganı atıp o kutsal meclisi kirleten partidir. Değerli basın emekçileri, HDP'nin vekilleri ve belediye başkanları Kandil'den belirlenmektedir. Bakın, HDP'yi kapatalım, 15 yaşındaki Eren Bülbül kardeşimiz şehit olmaz. HDP'yi kapatalım, Şenay ve Aybüke Yalçın öğretmenlerimiz öğrencilerine karne sevincini yaşar. HDP'yi kapatalım, öğrenciler Necmettin Yılmaz öğretmenin derslerine girer. HDP'yi kapatalım, FethiSekin Türk milletinin gururu olarak yaşamaya devam eder.
HDP'yi kapatalım. Nefize Özsoylar şehit olmaz. HDP'yi kapatalım. 9 aylık Bedirhan Bebek ve annesi şehit olmaz. HDP'yi kapatalım. Çocuklarımız, geleceğimiz nefes alsın. Bebeklerimiz yaşasın. Ve
Erenler yaşasın, HDP kapatılsın.
Söylüyoruz. HDP'nin suçları bireysel değil, örgütseldir. HDP binasına girenler terörist olarak devşirilmektedir. Diyarbakır annelerinin mücadelesi bunun en güzel bir örneğidir. O anneler neden HDP il binasının önünde haklarını arıyor sanıyorsunuz? O annelere hak aranacak yer HDP il binası önünde değil diyenler de var. O annelere HDP PKK değil diyenler de var. HDP'ye sözüm ona PKK koyun diyenler de var. Bunlar hepsi aldatmaca, hepsi kandırmadır. Terör faaliyetleri buradan Ankara'ya yol olur. Bütün Ankara'nın merkezlerini gezer. Bunların hepsini Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına da ilettik. HDP'nin kapatılması bir güvenlik sorunudur. Türkiye'nin bağımsızlık sorunudur. İnsan hakları sorunudur ve ahlak sorunudur. Bu nedenle HDP kapatılacak. Türk milleti rahat bir nefes alacak. Türk gençliği, Atatürk gençliği, gençliğe hitap eden aldığı görevi kesin suretle yerine getirecek. Bizler Türkiye Gençlik Birliği olarak Atatürk'ün gençliğe hitabesinden görev alan gençler olarak bu mücadelenin takipçisi ve devamcısı olacağız. Buradan söz veriyoruz. Bizleri dinlediğiniz için, buraya kadar zahmet verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Teşekkürler. Teşekkürler. Tekrar teşekkürler.